Şey yaptıracak ya.
İki yıl yedi ay on beş gün
Çıktı mı?
Söylemiş mi?
Bugün
Çıktı mı?
Savcı
Hayır. Yedi ay, e, şimdi hukuk olarak Bahadır bakınca ne oluyor? Şimdi bunun anlamı ne?
vermiş de
İki yıl yedi ay on beş gün.
Ne bunun manası?
elli üç dahil, yasaklamada dahil yani.
Yasaklama. Ceza sabıkalı oluyor Sayın
Yani iki yıl yedi ay yasaklama dahil.
istinafta kesinleşirse siyasi yasaklama emri geliyor Sayın Başkan.
Ha, bir buçuk yılı var bu işin de ben şey soruyorum ben şimdi. Sadece hukuki olarak bana söyle. E, ne bu?
Şu anda hüküm giydi Sayın Başkan ama kesinleşmeden bitmiş, vermiş.
Bitti mi? Hayır, şimdi hakim vermiş mi bunu? Tamam, tamam.
İki yıl yedi ay vermiş.
Ha.
Geçmiş olsun Sayın Başkanım.
Tamam gel.
<laughs> Yeni başladık.
Yeni başladı. Yeni başladı. Yeni başladı.
<laughs> Evet ablacığım, sağ ol. Kesinlikle yeni başladık. Aynen öyle.
Hadi yeni başladı.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Tabii tabii, aynen öyle.
Yeni başladı.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederiz.
Yok, buradayız.
Ee, yani neticede halkın verdiği yetkiyi öyle birkaç kişi, bir avuç insan alamaz.
Kesinlikle.
Mücadelemiz daha güçlü başlıyor Allah'ın izniyle.
Çok geçmiş olsun başkanım. Bu inşallah hayra vesile olacak.
Yok, bir buçuk yılı var bu işin. Ben
Tabii tabii. Yani hayırlısı bakalım.
Yanındayız başkanım. İstanbul, bütün İstanbul yanında, arkanda.